Bugün sizlerle e, güç sıralaması izleyeceğiz. E, bir dakika şuradan adına bakayım. Mag Magazaka güç sıralaması iki bin yirmi falan filan. Arkadaşlar ismi çok önemli. Neyse hemen başlayalım. Farklı bir kanalda izliyoruz. Pardon, bu kola içiyorum.
Arkadaşlar merhaba, ben Doğukan. Bugün sizlere Max'e gelin birlikte en güçlü karakter sıralamasına bakalım.
Buraya geçiyorum.
Sizler için hazırladığım videoya geçmeden önce eğer bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğim filmler arasında umarım devam filmi de gelir dediğim en iyi film Mega Zeka olmuştu.
Villain, all right. Just not a super one. Yeah? What's the difference?
Ancak Mega Zeka sadece bir film için hazırlanmış senaryo örgüsüne sahipti. Bu yüzden Mega Zeka iki filminin gelmesini beklemiyordum. Zaten gündemde buna dair bir haber olduğunu da görmedim. Her şeyin sonucunda ara sıra izlediğim güzel ve eğlenceli bir yapım olduğunu düşünüyorum.
View my super suit. Uh, activate super strength!
Bazı filmler insanları derinden etkiler ve Mega Zeka'da böyle bir film olmuştu. Klasik bir şekilde Superman'in Krypton'dan dünyamıza geldiğini gösteren bir film gibi durabilir.
Turns out a kid from the Glaupunk Quadrant had the exact same idea. Two goody two-shoes.
Ancak Mega Zeka sadece Superman'in farklı bir hikayesini anlatmıyor. Aynı zamanda başka bir uzaylının da dünyamıza gelmesinden bahsediyor.
That was the day I met Mister Goody Two-Shoes.
Burada Superman'e benzettiğim kişi elbette Metro Man'den başkası değil.
Please, let's have a little respect for public transportation.
Öyleyse listemize en zayıftan güçlüye doğru sırasıyla başlayalım. beş numara Minyon.
Apology accepted. Oh, Minion.
Minyon Mega Zeka ile birlikte dünyamıza gönderilmişti. Kendisi Mega Zeka'nın en iyi arkadaşı ve evcil hayvanıydı. Elbette Mega Zeka Minyon'un konuşabilmesi ve kendisiyle iletişim kurabilmesi için birçok teknolojik ekipman tasarladı. Kendisi robot goril gövdesine sahip güçlü bir cyborg haline gelmişti. Mega Zeka'nın kullandığı ve tasarladığı cihazlar sayesinde Minyon oldukça güçlüdür.
Minion? Surprise!
Kendisi uzaylı bir balık olduğu için zeka anlamında oldukça gelişmiştir. Bu yüzden en güçlü karakterler listesinde olmayı fazlasıyla hak ediyor. dört numara Mindbots.
Yeah, you! Bring out the Black Mamba.
Mega Zeka tarafından tasarlanan bu robotlar bir araya geldiklerinde fazlasıyla güçlü olurlar.
Mindbotlar Mega Zeka'nın asistanı gibi davranırlar, uçabilirler ve üzerlerinde silahları vardır. Haklarında çok fazla detay verilmemiş olsa da film içerisinde birçok işe yaradıklarını görmüştük. Bu yüzden Mindbotlar en güçlü karakterler listesinde dördüncü sırada yer alacaklar. üç numara Titan.
This one's for Space Dad making a fool out of me!
Titan ilk başta Hal Stewart adında bir kameramandı. Sonradan Roxanne Ritchie'ye karşı aşkını ilan etmek istedi. Mega zeka sayesinde Metro Man'in sahip olduğu güçleri kazandı ve yenilmez bir hale geldi. Elbette yaşadığı acılar ve geçmişindeki aşağılamalar yüzünden insanlardan nefret ediyordu. Bu yüzden Titan sahip olduğu güçleri kötülük yapmak için kullandı.
Well, that was easy. Looks like there's only one loose end now.
Titan gerçekten çok güçlüydü ve devasa binaları tek seferde havaya kaldırabiliyordu.
Arkadaşlar ya.
Gözlerinden lazer çıkartabilmesi ve uçma özelliğinin olması gerçekten çok iyiydi.
No, no, no. I was thinking more like the morgue. You're dead. Whoa, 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 whoa. This isn't how you play the game. Game over.
Titan bir nevi Superman kadar güçlüydü ancak henüz her şeyi yapamıyordu. Örneğin Metro Man zamanı yavaşlatarak süper hızını kullanabilmişti.
Using my super speed, I decided to go clear my head. And I realized.
Ancak Titan süper hızını kullanarak Mega Zeka'yı yakalayamadı. Bu yüzden kendisi sahip olduğu güçler konusunda oldukça tecrübesizdi. Her şeyin sonucunda Titan sahip olduğu güçleri kaybetti ve mahkum edilmek için hücreye kapatıldı. Ayrıca Titan korkusuz birisi değildi. Metro Man'den fazlasıyla korkuyordu. Bu yüzden Metro Man kadar güçlü olduğunu düşünmüyorum. iki numara Metro Man.
Greatly exaggerated. So, you're the punk I've heard about.
Normalde Metro Man birinci sırada yer alabilecek kadar güçlü bir karakter olabilirdi. Ancak şöyle bir durum daha var. Mega Zeka Metro Man'in sahip olduğu güçleri kendisi için kullanabilir. Böyle bir durumda hem çok zeki hem de en az Metro Man kadar güçlü olurdu. Normal şartlarda Metro Man her zaman Mega Zeka'ya karşı üstünlük sağlamayı başarmıştı. Ancak en sonunda aslında onun o kadar da kötü biri olmadığını ve kazandığı zaman
Now, as I was saying, there's a beautiful parcel available right down here by the flat.
Arkadaşlar reklam çıktı ya. <clears throat> Neyse hemen geçelim.
Ancak en sonunda aslında onun o kadar da kötü biri olmadığını ve kazandığı zaman değişeceğini düşündü. Metro Man süper hızını kullanarak okudu ve araştırdı. Artık Mega Zeka'nın kazanmasına izin vermişti. Metro Man filmde gördüğümüz en güçlü karakter olabilir ancak zeka anlamında pek parlak sayılmaz. Hayatı boyunca sahip olduğu güçler yüzünden süper kahramanlık yaptı. Ancak kendisi bunu istemiyordu ve hayallerinin peşinden gitmeye karar verdi. Metro Man Titan'dan çok daha güçlü bir karakter. Bu yüzden listenin ikinci sırasında yer alıyor. Bir numara Mega Zeka. Evet, Mega Zeka aralarında en çelimsiz olan karakter ancak hepsinden çok daha zeki. Küçüklüğünden beri birçok silah tasarlamış ve kendisini geliştirmiştir. Örneğin katı maddelerin suyunu çıkartarak mavi küpler haline getirebilir. Ya da kolunda bulunan saat sayesinde istediği şekilde görünür ve kolayca kamufle olur. Aynı zamanda Metro Man'den aldığı D N A örneği sayesinde kendisini süper güçlü birisi haline çevirebilir. Hem zeki hem de güçlü olma potansiyeline sahiptir. Bu yüzden listenin birinci sırasında yer alması gerekiyor. Mega Zeka normalde kötü birisi olmayabilirdi ancak kaderi yüzünden küçüklüğünden beri suçlular tarafından yetiştirildi. Suçlular tarafından yetiştirildiği halde Mega Zeka filmin sonunda iyi birisi haline geldi. Aslında bu film bizlere çok önemli bir ders veriyor. Bir insanın içinde iyilik varsa siz ona ne yaparsanız yapın asla kötü biri olmaya zorlayamazsınız. Mega Zeka suçlu olmak için eğitildiği halde Titan'ı durdurmak için elinden geleni yaptı. İnsanların istediği süper kahramanı onlara geri vermek istedi ve kendisi yeniden hücresine dönecekti. Metro Man küçüklüğünden beri süper kahraman rolünde olması istenen bir karakterdi. Büyüdüğünde istediği hayatın bu olmadığını fark etti ve müzik kariyerine başlamış oldu. Titan'a gelecek olursak kendisi her zaman suçlu olma potansiyeline sahip ezik bir tipti. Bu yüzden güçlerini iyilik yapmak için değil, dünyayı yönetmek için kullandı. Bu durumda Mega Zeka hem eğlenceli hem de derin bir animasyon filmi olmuştu. Evet dostlar, umarım sizler için hazırladığım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer gelmesini istediğiniz videolar
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Paylaşmayı <clears throat> da unutmayın. Bye bye. <clears throat>
Kardeş.